Merhabalar, benzin lazım da.
Bidona veremiyoruz abi.
Nasıl veremiyorsun?
Olmaz, yasak, veremeyiz abi.
Nasıl yasak abi? Benzinci değil mi burası?
Abi olmaz. Bidonla benzin veremiyoruz, yasak.
Bak, arabam yolda kaldı. Yani arabaya getirebilsem getiririm buraya zaten, değil mi? O yüzden benzin lazım.
Yok öyle. Bidonla falan veremiyoruz. Kusura bakmayın beyefendi.
Ne yapacağız peki? Burada mı kalacağım ben? Burada mı çalışacağım?
Abi cezası var. Veremiyorum. Kusura bakma.
Nasıl?
Nedir?
Bir şey yok ya, öyle konuşuruz.
Ha, sohbete geldim.
Ben halledeceğim Filiz, bana bırak bir. Sen bir izin verirsen halledeceğim.
Halledemiyorsun. Abicim sen benzin vermiyor musun?
Veremiyorum hanımefendi. Kusura bakmayın.
Bana bak kardeşim. Ben burada turistik geziye çıkmadım. Benim babam esir. Şimdi ben onu kurtarmaya gidiyorum. Zaten canım burnumda. Evde 5 tane kardeşim bekliyor beni. Komşuya emanet ettim. Aklım onlarda. Bunun yüzünden abuk subuk hallere düştük. Uluslararası yollara döküldük bir anda ne olduysa. Zaten açım, yoruldum, hava sıcak. Sen bana benzin vermiyor musun abi? Ha? İyi. Şu bidon dolana kadar buradan bir kişi benzin alabiliyor mu gör. Gör.
Gördün mü?
Ne kadar istiyorsun abi?
3-5 litre kadar.